Ah, aman Allah'ım, ne oldu sana? Nasıl yaralandın? Ragini, Gujri. Sabahtan beri seni arıyorduk. Dikkat et, dikkat et. Aman Allah'ım, ne kötü yaralanmışsın. Gel şöyle. Ragini! Otur. Aman Tanrım. Nereye gittin canım?
Rezilliğimle barışmaya gittim. Ama başkaları tarafından taşlanıp geri döndüm. Vücudumda birkaç yara ve sıyrık var. Ama aklımda, vicdanımda ve yüreğimde açılan yaraları anca ben bilirim.
Baba? Baba? Ne? Sana ne oldu?
Canım çabuk git ve bir bardak su getir.
Tamam anne. Al iç baba. Babacığım, ne oluyor söyle. Anne, lütfen. Lütfen Sadhna'yı hemen eve çağır. Çünkü adet gereği onu ziyaret ritüeli için eve getirmeliyiz, değil mi? Onu kesinlikle eve gönderirler. Eminim babam hiçbir şey söylemese de Sadhna'm ayrı kalmanın acısını asla kaldıramaz.
Sadhana, sana kaç kere söylememe rağmen meyve suyuyla ilgili nasıl böyle bir hata yaparsın?
Teyze aslında...
Evet, bazen yanlış yapabiliriz ama Alekh söz konusu olduğunda hiçbir hata yapmamalısın. Ne kadar öfkelendi görmedin mi? Onu bir şekilde sakinleştirmeyi başardım. Peki bu nasıl oldu?
Teyze, meyve suyunu koymadan önce kutuyu iki kez kontrol ettim. İçinde portakal suyu vardı. Ben bardağa mango suyunu kim koydu bilmiyorum.
Kutuyu iki kez kontrol ettiğinden emin misin Sadhana?
Evet.
Bu buzdolabında mıydı?
Evet.
Bu kutu muydu?
Evet teyze, buydu.
Bu portakal suyu. O zaman Alekh'in bardağına mango suyunu kim koydu? İzin ver ben kontrol edeyim.
Sadhana, nasıl bu kadar sorumsuz olabilirsin?
Ama Vasu, Sadhana meyve suyunu bu portakal suyu kutusundan koyduğunu söylüyor. Kontrol ediyorum. Evet, portakal suyu. O zaman Alekh'in bardağına mango suyunu kim koydu?
Neden hatanı kabul etmiyorsun Sadhana? Bir dahaki sefere dikkatli ol. Ve bu hatayı bir kez daha yapma, tamam mı?
Oraya neden gittin canım? Gitmeden önce bana haber vermedin. Seni ararken endişelendik. Kendine engel olamadın değil mi? Umarım şimdi kalbinde taşıdığın insanlardan kolayca vazgeçemeyeceğini kabul edersin.
Aha.
O zaman söyle bana canım, ziyaret seremonisi için evimize çağırayım mı?
Seremoni mi? Tamam, çağır. Ben de onunla bir kez daha konuşmak isterim.
O zaman Vinu'dan gidip Sadhna'yı getirmesini isteyeceğim. Sonra baba kız oturur, bütün sorunlarınızı çözersiniz.
Evet Avni.
Navin, bugün ne oldu biliyor musun? Çok eğlenceliydi.
Hadi ya. Ne oldu?
Sadhana hep çok akıllıymış, çok çalışıyormuş gibi davranıyor. Bu sabah Alekh'e meyve suyu koydu. Hem de hangisini biliyor musun? Mango suyu.
Aman Allah'ım, cidden mi? Peki sonra ne oldu? Çok iyi haber Avni. Böyle birkaç olay daha olmasını bekle. Sonra Sadhna'yı bu evden ve hayatımızdan def edeceğiz. Bu en kısa sürede olmalı. Aksi takdirde bizim için soruna sebep olur.
Endişelenme Navin. Bu sadece başlangıç. Eminim Sadhana burada çok kalamayacak.
Tamam hayatım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Vinu, hemen giyin. Rajvanşların evine git ve Sadhna'yı ziyaret ritüeli için buraya getir.
Kaşi! Ne diyorsun sen? Bu kadar şeyden sonra hala Sadhna'yı düşünüyorsun. Sadhana, Sadhana, Sadhana. Bu evde herkes aklını kaybetmiş. Gittiği için kötü günlerin bittiğine sevinmelisin. En azından ailemiz huzur bulacak.
Anne.
Anne, son zamanlarda çok şey oldu. Onların evine gitmek pek akıllıca olmayacak.
Kesinlikle.
Hey, ne söylüyorsun sen? Böyle düşünsen de Sadhana senin kardeşin. Bir abi olarak görevlerini yerine getirmelisin. Biliyor musun? Düğün sonrası baba evini ziyaret ritüeli yeni gelinin hayatına uğur getirir.
Evet canım. Baban da izin vermişken git, onu eve getir.
Bak gördün mü? Yemin ederim yalan söylemiyorum. Bu uğurlu töreni ertelememeliyiz. Canım, git Sadhna'yı getir. Aslında oraya giderken yolda Bay Rajvanş'a da hoş bir hediye alalım. Oraya eli boş gitmek hoş olmaz. Değil mi anneanne?
Sen sussan iyi olacak.
Kızım, dışarıdan bir şey almaya gerek yok. Ben biraz tatlı yapmıştım. Ragini!
Evet anne.
Git tatlı kabını getir canım.
Tamam anne.
Bir şey daha var Vinu. Önce Bayan Vasundhara'dan izin al ve sonra Sadhna'yı eve getir.
Tamam anne.
Artık Sadhana o ailenin gelini. Bu yüzden izinsiz getirme.
Tamam anne.
Al anne.
Bunu al ve onlara ver.
Bu mu? Anne, onlar varlıklı bir aile, bunu biliyorsun. Onlara neden dışarıdan bir hediye almıyoruz?
Yenge, annem bu tatlıları kendi hazırladı. Dışarıdakiler asla bunun kadar lezzetli olmaz.
Of Allah'ım. Bu kutuyu onların evine nasıl götüreyim?
Çok ilginç. Hiç taksi yok. Dinle. Daha ne kadar yürüyeceğiz? Burada bekle. Gidip bir taksi bulayım.
Bayan Vasundra'ya bu pis kutuyu nasıl vereyim? Kim bilir ne düşünür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.